Merhaba, Profesör Doktor Hasan Herken'in muayenehanesine hoş geldiniz. Buyurun, birlikte muayenehanemizi gezelim.
Hoş geldiniz. Ben Hasan Herken. bin dokuz yüz altmış dokuz Denizli doğumluyum. iki bin on sekiz yılından beri serbest hekim olarak burada çalışıyorum. Önceden Tıp Fakültesi'nde Anabilim Dalı Başkanlığı, Dekanlık ve Merkez Müdürlüğü görevlerinde bulundum. İhtiyacı hissettiğinizde beklerim.
Merhaba, ben psikolog Soyeda Çankaya. Lisans eğitimimi Orta Doğu Teknik Üniversitesi Psikoloji Bölümünde tamamladıktan sonra bilişsel davranışçı terapi ile göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işleme E M D R terapisi eğitimlerimi almış olup seanslarımda aktif olarak bu ekolleri uygulamaktayım. Yüz yüze ve online olarak danışmanlık hizmeti vermekteyim. Psikolojik desteğe ihtiyaç duyduğunuzda sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyacağım.
Merhaba, ben psikolog Amine Özgün. Lisans eğitimimi Ege Üniversitesi Psikoloji Bölümünde yüksek onur öğrencisi olarak tamamladım. Lisans eğitimim sürecinde ve sonrasında bilişsel davranışçı terapi ve E M D R eğitimleri aldım. Şu an seanslarımda bu ekolleri uygulayarak yüz yüze ve online danışmanlık hizmeti vermekteyim. Psikolojik desteğe ihtiyaç duyduğunuzda sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarım.
Hasta, danışan ve yakınlarının beklerken rahat vakit geçirebileceği aktiviteli, ferah dinleme salonumuz. Kliniğimizde ilaç tedavisi ve psikoterapiye ek olarak invaziv olmayan alternatif tedavi yöntemlerimiz de mevcuttur. Profesör Doktor Hasan Herken'in koordinatörlüğünde alanında yetkin psikologlarımız ile yaşadığınız tüm psikiyatrik ve psikolojik sorunlarda çözüme kadar sizinleyiz. Denizli merkezinde bulunan muayenehanemiz konum olarak Saltak Caddesi'ne çok yakındır. Gazi İlk Mektebi'nin arkasındaki Atatürk Parkı'nın tam karşısındayız.